Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Bundan yıllar önceydi. Henüz yeni atandığım Bayburt'un bir köyünde daha birkaç ayımı geçirmeden Bartın'ın bir dağ köyüne tayinim çıktı. Oradaki cami hocası emekli olduğundan benim oraya tayinim çıkarmışlar. Daha doğru düzgün eşyalarımı bile yerleştirmemiştim ki geri toplamaya başladım. Köylülerle de anlaşmaya, yakınlaşmaya başlamıştım. Valizimi toparlayıp Kastamonu'daki ailemin yanına gittim. Birkaç gün burada kaldıktan sonra Bartın otobüsüne binip şehre vardım. Oradan Bartın'ın bir ilçesine gittim. Köy dolmuşları şehrin diğer ucundan kalkıyordu. Bulmakta biraz zorlandım ama sonunda bulmuştum. Gideceğim köyün adını söyledim. Günde iki sefer yapıldığını, biri sabah saat altıda, diğeri de akşam altıda olduğunu söyledi. Dönüş de sabah sekiz, akşam sekizmiş. Bunları öğrendiğim iyi olmuştu. Sonuçta bir işim olursa saatlerce dolmuş beklemek zorunda kalmazdım. Altı otobüsüne daha saatler vardı. Bari ilçede biraz gezineyim de belki lazım olan şeyler görür aklıma gelir, alırım dedim. İlçenin içerisinde hem geziyor hem de mağazalara bakıyordum. Lazım olacağını ve eksikliğini düşündüğüm birkaç eşya aldım. Güzel bir yemek yedim. Bartın güzel bir yerdi. Bayburt'un aksine memleketime çok yakındı. İleride bir araba alırım. Kafam estikçe anamların yanına giderim diyordum. Bunları düşünmek için henüz çok erkendi. Daha cebime doğru düzgün para bile girmemişti. Ben bunları düşünürken saate baktım. Daha dolmuşun kalkmasına birkaç saat vardı. Bari bir çay ocağına oturayım da çay kahve içeyim dedim. Çay kahve içmekten dilim kararmıştı. Tekrardan saate baktım. Dolmuşun kalkmasına neredeyse kırk beş dakika vardı. Anca gidersin İsa Hoca, düş yola dedim. Yürüyerek yirmi dakikada varabilmiştim. Tabii yavaş yavaş ve etrafa bakarak gidiyordum. Küçük otogardan içeri girdim. Gideceğim köyün dolmuşu oradaydı. Üstünde adı yazılıydı. Gidip önündeki taburelerden birine oturdum. Birkaç dakika sonra şoför geldi. Narin Kadı köyüne mi gideceksiniz dedi. Evet dedim. Birazdan kalkacak otobüs. Bir yere ayrılmayın dedi. Yaklaşık on dakika kadar sonra yanıma gelip valizinizi arkaya koyalım dedi.
Daracık olan arkaya valizlerimi zor bela sıkıştırdık. Ardından hadi kimse kalmasın, Narin Kadıköy kalkıyor diye bağırmaya başladı. O esnada birkaç kişi daha geldi. Ellerine poşetler vardı. Şoför onlara yardım ederken ben de ön koltuğa oturdum. Gideceğim yolu görmek istiyordum. Şoför geldi. Yola düştük. Gideceği güzergahta birkaç kişi daha aldı. Dolmuşun içindeki koltukların hepsi dolmuştu. İlçeden çıktık. Dağlara doğru ilerlemeye başladık. Git git bitmiyordu. Bir yandan dağları çıkıyor, bir yandan iniyorduk. Yemyeşil alanları izleyerek gidiyorduk. Birkaç yolcu yol kenarında indi ama arabada hala birileri vardı. Sonunda Narin Kadı tabelasını görmüştüm. Sağa doğru saptı. Dik bir yokuşa çıkmaya başladı. Yokuşu çıktıktan sonra hafif meyilli bir yoldan köye girdik. Güzel, orta halli bir köydü. seksen doksan haneli bir yerde. Küçük de sayılmazdı. Şoför, nerede ineceksin abi dedi. Kahvenin önünde indir dedim. Sonuçta herkes orada olmalıydı. Kahvede indirdi ama kahve bomboştu. Kahveci içeride öylece televizyona bakıyordu. Selam verip içeri girdim. Selamımı alıp hayırdır, kimlerdensiniz dedi. Adım İsa. Buraya yeni atandım. Cami hocasıyım. Muhtarla ya da yetkili biriyle görüşmem mümkün mü dedim. Tabi hocam, çağırayım gelsin, yardımcı olsunlar dedi. Telefonla arayıp muhtarı çağırdı. Muhtar Palas Pandras gelmişti. Selam verip hocam hoş geldiniz. Sizi bu saatte beklemiyorduk. Erken vakitte gelirsiniz zannediyorduk dedi. Sizin buraya dolmuş. Sabah altı, akşam altı çalışıyormuş. Arabam olmadığı için ancak dedim. Muhtar kahveciye hocama çay, kahve, sıcak bir şeyler getir dedi. Muhtarla biraz konuştuktan sonra caminin nerede olduğunu sordum. Çok yakında hocam. Birazdan gider gösteririm ama isterseniz yarın sabah gündüz gözüyle bakın. Bu gece bende misafir olun. Yarın hem camiye hem lojmana bakarsınız dedi. Tamam muhtar efendi. Sen nasıl uygun bulursan öyle olsun dedim. Nereden geldiğimi, nereli olduğumu biraz konuştuktan sonra kalkıp muhtarın evine gittik. Biz gitmeden önce hanımını aradı. Vardığımızda yemek hazırdı. Güzelce bir karnımızı doyurduktan sonra biraz oturup muhabbet ettik. Kış iyice yüzünü göstermeye başlamıştı. Havanın serinliğini de hissedebiliyordum. Muhtarla konuştuktan sonra bana hazırladıkları odaya geçip yattım. Çok yorgundum. Dağa başımı koyar koymaz uyumuştum. Sabah aydınlanırken uyandım. Kalkıp dışarı çıktım. Biraz bekledikten sonra ev halkı da yavaş yavaş uyanmaya başladı. Muhtar yanıma gelip oturdu.
Köy çok güzeldi. Resmen her yer yemyeşildi. Etrafını saran orman köyü içine alacaktı. Ben etrafa hayran hayran bakarken muhtar, gel hoca gel, sana ne göstereceğim dedi. Beraber evin yan tarafında bulunan ahırın damına çıktık. Buradan köyün her yeri görünüyordu. Tabii caminin minaresi de. Cami bayağı yakındı. Köyün de tam ortasında sayılırdı. Yeri güzel yerdeymiş diye içimden geçirdim. Köyünüz çok güzel muhtar, yemyeşil. İnsan ömrün ömür katar dedim. Öyledir hoca, öyledir dedi. O esnada muhtarın eşi kahvaltı hazır, gelin dedi. Güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra muhtarla beraber caminin yolunu tuttuk. Bayağı yıllanmış bir camiydi. Çok eskiden kalma olduğu belliydi ama bahçesi gayet bakımlıydı. Düzenli olarak bakım yapıldığı belliydi. Caminin içine girdik. İçerisi dışına göre gayet derli topluydu. Yerdeki halılar da yeni döşenmişti. Vay be, bayağı tertipli düzenli bir yer. Fazla iş yok burada. Bayburt'taki cami nerede? Buradaki cami nerede? Bayburt'ta hiç bakım yapmamışlardı. Buraya gelmek iyi olmuştu. Muhtara dönüp lojman nerede dedim. Altta dedi. Nasıl yani dedim. Caminin altında, arka cepheye bakıyor. Önden göremedik dedi. Camiden çıkıp lojmanın olduğu yere gittik. Caminin arka tarafında ufak, kendine ait bahçesi olan bir yerdi. Böyle olması çok iyiydi. Yaz kış fark etmeksizin iki saniyede camiye çıkabilecektim. Evin içine girdik. Birkaç sedir vardı. Pek eşya yoktu. Bir ton eşya lazımdı. İlk etapta birkaç malzeme yeter diye düşünüp muhtara birkaç eşya lazım. Nasıl temin ederim dedim. Sen merak etme, ben hallederim. Bizim köy yardımseverdir. Hadi gel kahveye varalım. Seni ahaliyle tanıştırayım. Ondan sonrası kolay dedi. Beraber dün akşam uğradığım kahveye gittik. Köylülerle tanıştık. Muhtar köylülere seslenerek evinizde fazla ne varsa getirin. Hocamız bekar. Eşyası yok. Onun evini dayayıp döşeyelim dedi. Köylüler birden ayağa kalkarak evlerine gittiler. Biz de camiye gittik. Aradan yarım saat geçmemişti ki kadınlı erkekli gelmeye başladılar. Bir yandan evin içini temizlediler. Bir yandan eşyaları düzdüler. Resmen ev olmuştu. Halısına, perdesine, çanağından çömleğine her şey vardı. Herkese teşekkür ettim. Muhtar, siz oturun, ben geliyorum diyerek gitti. Yaklaşık yarım saat sonra geldi. Kucağında ufak bir televizyon vardı. Bu da benden. İzler misin bilmiyorum ama insanın yalnızlığını bastırır dedi. Herkese tek tek teşekkür ettim. Herkes gitti. Ben de özel eşyalarımı yavaş yavaş yerleştirdim. Yalnız kalmıştım. Hazırlanıp akşam namazı için yukarı çıktım. Bir müddet sonra köylüler de geldi. Ezan kayıttan okunduğu için play tuşuna basıp ezanı okuttum. Namazımızı kıldıktan sonra birkaç kalan köylüyle beraber muhabbet etmeye başladık. Dini konulardan muhabbet ediyorduk.
Yatsı ezanına kadar muhabbetimiz sürmüştü. Yatsı namazından sonra köylüler evlerine dağıldı. Dışarı çıktım. Hava da iyice ayaz kesmişti. Kış kapıdaydı. Camiyi kilitleyip eve indim. İlk gecem nasıl geçecekti? Çok sessizdi. Uyumak istiyordum ama yalnız olmak zordu. Kendinizle konuşuyorsunuz. Televizyonu açayım, belki bir şey vardır dedim. Kanallarda gezerken bir filme denk geldim. Uzak Doğu filmiydi. Dövüş sahneleri bol bol vardı. Sedirin üstünde izlerken uyuyakalmışım. Gözlerimi açtığımda hala televizyon çalışıyordu. Saate baktım. Sabah namazına yarım saat vardı. Kalkayım, ancak hazırlanırım dedim. Üstümü başımı değiştirip evden çıktım. Sabah soğuğu da ayrıydı. Yüzüme çarptı. Gözümü ovalaya ovalaya caminin kapısına doğru ilerliyordum ama etrafta birileri var gibiydi. Başımı çevirdiğim anda yok oluyorlardı. Caminin bahçesinin dışındaydılar. Benimle oyun oynayan çocuklardır diye düşündüm ama bu saatte ne çocuğuydu? Ben etraftakileri görmeye çalışırken haşarı çocukların gülmesine benzer gülme sesleri duymaya başladım. Köyün çocukları herhalde. Camiye diye çıkmışlar, bana oyun ediyorlar dedim. İçeri geçip ezanı okuttum. Gelen birkaç tane cemaatle beraber namazımızı kıldık. Köylü gittikten sonra eve geçtim. Birkaç saat yatıp kalktıktan sonra dünden getirilen malzemelerden kahvaltı hazırladım. Ardından caminin eksiği, gediği var mı diye baktıktan sonra köyün bakkalına gittim. Yiyecek içecek almam gerekiyordu. Aç aç ne yapacaktım? Evin bütün eksiklerini aldım. Bakkal bakkal değil, sanki süpermarket gibiydi. Her şeyden mutlaka bir tane vardı. Eşyalar elimde eve giderken muhtarla karşılaştık. Ayaküstü sohbet ettikten sonra sabah ezanında yaşadığım hadiseyi anlattım. Çocuktur işte, şaka yapmışlar diyerek zoraki şekilde güldü. Ben de pek umursamadım. Peki muhtar, ben gidip de şunları yerleştireyim. Namazda görüşürüz dedim. Eve gidip eşyaları yerli yerine yerleştirdim. Camiydi, evdi, kahveydi derken zaman geçmeye başladı. Sabah gördüklerimi ara ara görüyordum. Net değillerdi. Aylar geçmişti. Ocak ayının sonlarıydı. Kar, kış, kıyamet köyü kasıp kavuruyordu. Yanan soba bile evi ısıtmıyordu resmen. Saat on civarıydı. Dışarıdan garip sesler geliyordu. Rüzgar olduğunu düşünerek ışıkları kapatıp uzandım. Televizyonda hiçbir kanal çekmiyordu. Uyumaya çalışırken dışarıdaki seslere kulak kesildim. Uğultunun yanında biri ıslık çalıyor gibiydi. Tam net değil ama uzaktandı. Biraz dinleyip bunun ıslık sesi olduğunu karar verdikten sonra nereden geldiğini anlamak için doğruldum.
Tam ayaklanacakken biri kısık sesle "Hoca, hoca" diye seslenmeye başladı. Hayırdır inşallah bu saatte dedim. Islık sesini duymuyordum. Perdeyi hafifçe araladım. Yaklaşık altı metre sonra başlayan bahçe duvarının ardında biri vardı. Bir sağa, bir sola dönüyor. Ara ara da kendi etrafına dönüyordu. Kısık bir sesle "Hoca, hoca, gel, gel" diyordu. Dikkatlice bakıyordum ama hiçbir şekilde ne yüzünü ne de bir uzvunu seçebiliyordum. Bunun insan olmadığı belliydi. Varlığa bakmaya devam ederken dua okumaya başladım. Ben dua okudukça hoca demesi kesildi. Ardından geriye doğru uzaklaşıp gitti. Beni tuzağa düşürecekti. Anlamıştım. Aslında onlardan korkmuyordum. Sonuçta Allah'ın evinde olduğum için bana bir şey yapamazlardı. Gece saat on ikiye kadar dua okudum. Ardından uyudum. Onların dışarıda olduğunu hissedebiliyordum. Sabah namazı için dışarı çıkacaktım. Çıkmadan önce perdeden dışarı baktım. Etrafta kimse yoktu. Kapıyı açıp camiye doğru hızlı yürümeye başladım. Aslında korkudan ziyade üşüyordum. Camiye girdim. Ezan okuduktan sonra tek başıma sabah namazını kıldım. Bu saatte birilerinin gelmesini bekleyemezdim. Tekrardan camiden çıkıp eve geçtim. Hava buz gibiydi. Kahvaltı falan derken kahveye gittim. Öğlen namazına kadar köylülerle konuşayım. Belki bildikleri bir şey vardır dedim. Gece gördüğüm şeyi sordum ama bilmediklerini, hiç görmediklerini söylediler. Peki diyerek umursamadım. Günlerim böyle geçiyordu. Şubat ayı olmuştu. Hava resmen daha da soğumuş gibiydi. Akşam yatsı namazını kıldıktan sonra bütün cemaat gitti. Ben de camideki birkaç ufak tefek işimi yaptıktan sonra dışarı çıktım. Kapıyı kilitleyip eve gideceğim esnada karların üstünde yürüyen dört tane beyaz varlık gördüm. Elleri yoktu ve ayakları gövdelerine göre çok uzundu. Garip yürüyüşleri vardı. İstemsiz şekilde korktum. Karda izleri çıkmıyordu. Beni fark etmemişlerdi anlaşılan. Camiye girmem gerekiyordu ya da eve. Kapının anahtarını ararken ses çıkardım. Varlıklar beni fark etmişti. Bana döndüler ama yüzleri yoktu. Süzülerek caminin bahçe kapısının önüne geldiler. Öyle daldaki yaprak gibi duruyorlardı. Duvara dayanarak zor bela caminin kapısını açıp içeri girdim. Pencereden dışarı bakıyordum. Etrafta dolanıyorlardı. Onları görebiliyordum. Bunlar neydi şimdi? Neden benim gibi zararsız birini rahatsız ediyorlardı ki? İçimden dua okumaya başladım. Bunlar üç harflilerdi. Eğer Allah'ın evinde olmasam başım belada olabilirdi. Bir süre daha onları izledim. Caminin etrafında dolanıp durduktan sonra etraftaki birkaç evin bahçesine girdiler. Onları artık göremiyordum. Caminin olduğu mevkiye giremeyeceklerini düşünerek dışarı çıktım. Sağıma soluma bakarak yürüyordum. Evin kapısına yaklaştığımda enseme sert bir cisim değdi. Olduğum yere yığıldım.
İyi ki yerde kar vardı. Yoksa yüzümü betona çarpıp ağzımı burnumu kırabilirdim. Başımın arkası ağrıyordu. Elimi başıma attığımda yarıldığını anladım. Kan akıyordu. Kendimi toparlamaya çalışıyordum ama hafiften başım dönüyordu. Duvara yaslanıp etrafa baktım. Bahçenin dışında daha önce gördüğüm o üç harfliyi gördüm. Öylece durmuş bana bakıyordu. Kendime geldiğimde yavaş yavaş ona bakarak evin kapısına adım attım. Üç harfli hiç hareket etmeden bana bakıp gülüyordu. Gülüşü yaramaz çocukların gülmesi gibiydi ama şeytani bir tarafı vardı. Kıkırdıyordu. Eve girdim. Başımın kanayan kısmına baskı yapıp kanamasını durdurdum. Allah'tan çok fazla acımamıştı. Kendi kendime tentürdiyot döküp sargı beziyle kapattım. Başım ağrıyordu. Bir ağrı kesici alıp uzandım. İçimde korku vardı. Bunların bir nedeni olmalıydı. Biraz kestirdim. Gözümü açtığımda saat on bir otuza geliyordu. Kalkıp bir bardak su içtim. Başım hala ağrıyordu. Aklıma dışarıdaki üç harfli geldi. Perdeyi aralayıp dışarı baktım. O hala oradaydı. Eve bakıyordu. Onları uzakta tutmak ve korunmak için dua okumaya başladım. İçeride yanan sobadan yayılan ışık odanın duvarında garip şekiller oluşturuyordu. O şekillere bakarak uyudum. Bir tıkırtı sesi yüzünden uyandım. Cama taş atıyorlar gibiydi. Kısık, ıslık sesi kulağıma çalıyordu. Kalkıp yavaşça perdeyi araladım. Dışarıdaki karın üstü kıpkırmızıydı. Kan vardı. Bahçenin ilerisine doğru baktım. Bana bakan bir baş gördüm. Koparılmış koyun başıydı. Bedeni de parçalanmış şekilde başından birkaç metre uzaktaydı. Beni öldüreceklerini söylüyorlardı. Sonumun bu şekilde olacağını anlatmaya çalışıyorlardı anlaşılan. Bahçeye ve çevresindeki duvarın arkasına göz gezdirmeye başladım. Siyahlı beyazlı, kolsuz varlıklar etrafta dolanıyordu. İçeri geçip saate baktım. Namaz vaktine daha bir saat vardı. Bu üç harfler bir saat daha dışarıdaydı ama benim ezan için ve namazı kıldırmak için muhakkak yukarı çıkmam gerekiyordu. Onlar dışarıda gezerken bunu yapamazdım. Kara kara düşünürken o bir saat hızla gelip geçti. Üstümü değiştirip yukarı çıkmak için dışarı çıktım. Koyun başının ve bedenin üstüne hafiften kar tutmuştu. Korka korka başımın ağrısıyla yukarı çıkıp camiye girdim. Tam ezanı okutacağım esnada minberin yanındaki büyük cam şangırdayarak kırıldı. Gene taş attıklarını düşünerek ezanı okutmaya başladım. Ezan okunurken minberin yanına doğru gittim. Her yer cam kırığıydı. Minberin merdivenlerine doğru yaklaşırken bir şeyin inlediğini ve acı çektiğini duydum. Korka korka yavaşça yaklaştım.
Gözleri kan dolmuş, üstü başı yara bere içinde bir karga vardı karşımda. Acı çekerek derin derin nefes alıyordu. Besmele çekerek iki elimle tuttum. Durmuyordu. Elimi ısırmaya çalışıyordu. Sürekli olarak sakin olmasını ve ona zarar vermeyeceğimi söylüyordum. Dediğimi de yaparak camiden dışarı çıktım. Caminin bahçesinden çıkmadan dışarı bıraktım. Bahçeden çıkınca garip şekilde düzelmeye başladı. Ardından birkaç defa zıpladı ve uçarak uzaklaşıp gözden kayboldu. Ben de geri camiye dönüp namazımı kıldım. Başım çok kötü ağrıyordu. Gidip yattım. Saat on gibi kalktım. Kahvaltımı yaptıktan sonra camiye çıkıp Kur'an okudum. Öğle namazına yakın cemaat gelmeye başladı. Hep birlikte namazımızı kıldık. Başımın yarıldığını fark eden cemaat neler olduğunu sordu. Ben de korkmalarını istemediğim için yanlışlıkla tezgahın altına çarptım ve hafiften yarıldığını söyledim. Aradan birkaç gün geçmişti. Gece hiçbir şey olmuyordu. Normal şekilde dışarıda esen rüzgar haricinde hiçbir gürültü duymuyordum ama ne olur ne olmaz diyerek duasız durmuyordum. O haftanın sonunda cumartesi gecesi gene camıma taş atıldı. Perdeyi aralayıp baktım. Hiçbir şey yoktu. Bahçenin ardına baktım. O üç harfli oradaydı. Bana bakıyordu. Aniden arkasından camın önüne ufak bir bez parçası atıldı. Gene ne attılar? Kime zarar verdiler diye düşündüm. Onları görmekten korkuyordum ama köylülere zarar vermelerinden daha çok korkuyordum. Yarın bunu muhtarla konuşup bilgisi olup olmadığını öğrenirim dedim. Perdeyi kapatıp dua okumaya başladım. Sığınacak başka kimimiz var ki? Sabah namazı için evden çıktım. O bez parçasını gördüm ama umursamadan camiye geçtim. Etraf çok sessizdi. Namazı kıldıktan sonra tekrardan eve girdim. Saat dokuz on gibi kahveye gittim. Köylülerden evde sıkılmış olanlar oradaydı. Muhtar da oradaydı. Başka ne yapacaklardı ki? Her yer kar altındaydı. Bir bardak çay içtikten sonra muhtara özel konuşacağımı, dışarı çıkmasını rica ettim. Benimle beraber dışarı çıktı. Hava soğuktu. Gördüğüm ve yaşadığım olayları anlattım. Sessizce dinledi. Bunun neden olduğunu ya da daha önce böyle bir şey yaşayıp yaşamadıklarını sordum. Beni dikkatlice dinledikten sonra gel yürüyelim diyerek koluma girdi. Camiye doğru yürüyorduk. Bak hocam, burada birkaç defa olay yaşadık. Köyümüzü ara ara rahatsız ettiler ama öyle büyütülecek bir iş değildi. Sadece görünmüşlerdir. dört beş yılda bir yani. En son göründüklerinde senden önceki cami hocası da bunları görmüş. İlmine güvenerek onlarla dalaşmaya çalışmış ama maalesef ilmi yetmemiş. Kendisini caminin orta yerinde elindeki bıçakla boğazı kesik şekilde bulduk. İntihar etmişti ya da öldürülmüştü.
Bilemiyoruz. Bunu sana söyleyemedik. Kusura bakma. Bütün köyün ortak aldığı bir karardı. Sana musallat olacaklarını zannetmiyorduk. Herhalde rahmetli hocanın yaptığının aynısını yapacağını düşündükleri için musallat olmuşlar. Diyanete yazı yazıp buradan gidebilirsin. Senin kararın. Senin başına bir şey gelmesini istemeyiz dedi. Anladım. Keşke başta söyleseydiniz. Ona göre gardımı alırdım. Böyle güçsüz şekilde karşılarına durmazdım dedim. O ara caminin bahçesine girmiştik. Evin önündeki bez parçasının olduğu yere geldik. Bezi elime aldım. Bez değildi, keseydi. Keseyi açtım. İçinde yüzük, küpe, altın kolye gibi değerli eşyalar vardı. Bir de garip yazılar olan bir kağıt. Yazıyı okuyamıyordum. Bunu kim okuyacak diye düşünürken muhtar birinden bahsetti. İlçede yaşıyormuş. O okuyabilir dedi. Öğle namazını kıldırdıktan sonra muhtarla beraber ilçenin yolunu tuttuk. Tanıdığı bir adamın yanına gittik. Adam kitapçıydı. İçeri girip hoşbeş sohbetten sonra saadete gelerek kağıdı gösterdik. Adam ilk gördüğünde dokunmak istemedi ama sonradan üstündekilerine dikkatlice baktıktan sonra alabilir miyim dedi. Kağıdı sol eline alıp sağ eliyle de bir şeyler yazmaya başladı. Kağıtta tam olarak şöyle yazıyordu. Bize düşman olduğunu zannediyorduk ama sen bize yardım ettin. Bizden birini kurtardın. Artık senin etrafında, senin soyundan ve bu köyden uzak duracağız. Hediyemizi kabul buyur. Bunları okuduktan sonra aklıma o kargayı kurtardığım geldi. Onu kurtardığım için beni rahat bırakmışlardı. Zaten suçsuzdum. Adama teşekkür ederek köye geldik. Muhtar da ben de çok mutluydum. Muhtara bu kesedekileri ne yapacağımızı sordum. O kesedekiler senin. Nasıl istersen öyle değerlendir dedi. Havalar ısınırken Diyanet'in yolunu tuttum. Olan biteni üslubunca anlattım. Bana, onun bana ait olduğumu, istediğim gibi harcamamı söylediler. Eğer harcamak istemiyorsam da bağışlamamı önerdiler. Tamam diyerek oradan çıktım. Kendim için harcayamazdım. Bunu kabul edemezdim. Ben de kesedekileri bozdurup Lösemi Vakfı'na bağışladım. Belki az da olsa birinin hayatına dokunurum diye düşündüm. Yıllar geçti. Hala o köyde görev yapıyorum. Siz iyilik yapın, denize atın. Balık bilmezse Halik bilir.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.